Benim de oy vermiş olduğum parti ve liderin eski mensubu, yol arkadaşı ve AK Parti'nin kurucularından, yani dörtlü, üçlü sac ayağı dersek Sayın Gül, Sayın Arınç, Sayın Erdoğan'la birlikte dörtlü ayak dersek, bir kare biçimde düşünsek bunun dördüncüsü Abdüllatif Şener'dir.
Kurucusu.
Ve Başbakan yardımcılığı yapmıştır. AK Parti'nin resmi kurucularındandır. Şimdi Sayın Şener'in AK Parti'deki hikayesi 2007 yılında bitmiştir. Rahmetli Deniz Baykal ona bir hani bir havuç gösterir gibi Cumhurbaşkanı olabilir, ona razı oluruz. Artık rahmetli onda ne gördü de Abdüllatif Bey de seni Cumhurbaşkanı yapıyor. Demek ki yani Türkiye'yi bir böyle bu kadar oynak bir insana mı teslim etmek istiyordu <laughs> rahmetli?
<laughs> Oynak.
Yani bunu söylemek zorundayım. Demin reklam arasında da size söyledim Ümit abi. Rahmetli,
Bir laf vardır, onu da söyleyeyim de ondan sonra devam edelim. Ünlü bir laftır. Fırıldak eğer rüzgarsız havada da dönüyorsa arkasından mutlaka bir üfleyeni vardır derler.
evet, <laughs> güzel bir söz. Şimdi yani düşmüş bir siyasetçidir. Hatta o AK Parti'den ayrılırken de o yıllarda meşhur olan bir film vardı. Abdülhamit Düşerken diye.
Biliyorum. Hı.
Zannediyorum Mustafa Altıoklar'ın mı?
Evet galiba.
Olabilir. Tam hatırlayamayacağım yönetmeni.
Galiba.
Eğer yanlış bir şey söylüyorsam bağışlasınlar.
Hı. Yok.
Ama onun şeyini yazdı. Zannediyorum Yeni Şafak'ta Tamer Korkmaz mı yazdı yoksa başka bir arkadaş mı? Onu da yanılmayayım. Abdüllatif Düşerken diye yazı yazmıştı.
Abdüllatif Düşer.
Abdüllatif Düşerken, yani Abdülhamit'in yerine Abdüllatif'i koymuştu. Şimdi gerçekten Abdüllatif Şener düşmüş bir siyasetçidir. Hani bir vatandaş grubumuzda söylenen düşkün tabiri vardır Türkiye'de. Yani düşkün bir insandır. Şimdi Abdüllatif Şener AK Parti'ye ihanet ederek ayrılmıştır. Ama bir insan farklı düşüncelerde olabilir.
Neden ihanet?
Çok rahatlıkla Sayın Erdoğan'ı eleştirebilir. Ben bu mali politikaları yanlış buluyorum. Bunun yerine şöyle işte heterodoks değil, ortodoks politikalar uygulanmalıdır. Gerçekçi olmalıyız. Hayır, bunlar söylenebilir bir parti içerisinde. Tabii ki kendi aralarında söylenmesi daha etiktir ama bazen dışarı çıkıp da söylenebilir. Mesela Sayın Bülent Arınç çok arızi açıklamalarda bulunmuştur ama atılmamıştır partiden. Oğlu da hala milletvekilidir. Ben bunları önemsiyorum. Bu parti içi muhalefettir. Ama Sayın Abdüllatif Şener böyle yapmamıştır. Sayın Abdüllatif Şener AK Parti'yi yanlış politikalara suçlarken iç pazarlıklar, daha doğrusu gizli pazarlıklardan AK Parti'nin en büyük rakibinden flört etmiştir.
En büyük rakibi?
Cumhuriyet Halk Partisi'yle flört etmiştir.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ha.
Deniz Baykal'dan flört etmiştir. Cumhurbaşkanlığı sözü almıştır Meltem Hanım. Yani Abdüllatif Şener AK Parti'yi ihanet etti derken ayrıldığı için söylemiyorum. AK Parti'den onuruyla ayrılan bir sürü insan da vardır. AK Parti'de görevden alınmış, hiç sesini çıkarmamış veya karşı tarafa geçmiş, düzgünce, yiğitçe mücadele etmiş insanlar da vardır. Ama Sayın Şener böyle yapmamıştır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi arkadaş
O bir ayrıldıktan sonra bir parti kurmak istedi.
kurdu. Tabii rezil oldu. Onda da.
Evet.
Bak Sivas'tan gitti.
Neydi adı?
Onun adını kim bilir ki?
Adını bile hatırlamıyorum.
Kendisi bilmiyordur. Yengenin de eşi de bilmiyordur. Öyle bu Türkiye'de parti adı öyle hatırlamak herkesin harcı değil. Abdüllatif Şener Sivas'tan milletvekili adayı oldu. Bağımsız. Seçilemedi. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu seçiliyordu. Bağımsız olarak koyuyordu, seçiliyordu. Sayın Mehmet Ağa gitti Elazığ'ın adaylığını koydu, seçildi. Rahmetli Mesut Yılmaz Rize'den bağımsız adaylığını koydu, seçildi.
Hem de Rize'den.
Rize'den. Yani seçilen seçiliyor kendi memleketinden. Ama Abdüllatif Bey'in Sivas halkında da bir karşılığı yoktur.
Hiç kimse halkı, mesela AK Parti'de de kendisine, yani bunu söylemek istemiyorum, üzülüyorum. Nihayetinde bizim eski bir parti büyüğümüz, abimiz, ben de oyunu AK Parti'ye veren bir insan olarak. Bunları söylerken de hani böyle oh canıma değsin falan diyerek söylemiyorum. İnanın üzülerek söylüyorum. Ama hiçbir tarafa yaranamayacak. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle onlar ne sizdendir diyor, ne onlardandır diyor. Bu onların dünyadaki rezilliğidir diyor. Ahiretteki ise de cabasıdır diyor. Arada kalmış insanlar vardır. Oraya da yaranamaz, buraya da yaranamaz. Abdüllatif Şener böyle bir durumdadır. Aynı şeyi başkaları için söyleyemem. Birçok AK Parti'den ayrılmış insan vardır. Onuruyla, dik duruşuyla başka partilerde veya kenara çekilmiş yaşamaktadırlar.